Bizim kahve makinamız bozuldu. Tamire gittim. Daha hepsi e, yirmi beş dakika oraya varıp gelmem yirmi beş dakika. Ben daha oğlum aradı, anne evimiz yanıyor. Biz koşarak geldik ama yirmi beş dakikada itfaiyede de diyor on beş dakikada ev kül oldu. Hani yukarıda bizim yataklarımız var. Kızım ayrıldı, orada eşyaları var. Burada da zaten bizim bir küçük odamız var. Hani bütün şeylerimiz, ama ben karşı manavı arayışın dedim evimiz yanıyor. Amcanı o yönlü çıkarmışlar. Yoksa hani belki ateş gelmez ama dumandan boğulurdu. Çünkü duman biz de şimdi buraya gelebiliyoruz. Çünkü çok acı, çok kötü. Hani
Siz burada kiracı mıydınız?
evet.
Peki e, ne yapacaksınız bundan sonra? Şu an kimde kalıyorsunuz?
E, eşimin kardeşigilde kalıyoruz.
Hı hı.
E, orada iki oda. Ben dün de valilikte söyledim. Hani ne kadara kalabiliriz, yaparız. Hani bizim şu an üstümüzde e, evi bulmamız hani maddiyata bağlı. Hani bizim maddiyatımız da olmadığından dolayı biz evde bulamıyoruz. Dün bir ev dediler, aylık beş lira dediler. Demişler ki evi yandı, mecburen demişler seksen lira versin. Ben şu durumda nasıl verebilirim?
Yıllık seksen bin lira demek.
Evet işte. Ama yani ev güzel değil, ha demiş evi yandı ya mecbur tutmaya diye öyle bir şey olmuş. Hani zaten ben kalbim yaralı, bütün emeklerim gitmiş. Hani ben çocuklarımı okuttuğum, bir oğlum polis okulunda okuyor şu an.
Hı hı.
Karaman'da. Bir oğlum üniversite bitirdi, işi yok. İki üniversite bitirdiği halde yok. Ha niye ki, ki bizim kimsemiz yok.
Bir kızınız da İstanbul'da mı okuyor?
Bir kızımız da e, resim öğretmeni, şu an lisans yapıyor. E, bir kızımız da ayrıldı çocuklarıyla, ben de kalıyor. Hani başımızı sokacak bir evimiz olsun. Şey dedi, belediye gelsin ondan sonra konuşalım dedi. Hani belediyeden de sadece enkaz içinmiş, öyle bir yardım yokmuş. Dün sorduk. Sadece bize beş yüz T L'lik bir gıda çeki verdiler. Bundan gidin Şakirpaşa'dan veya da dedi Türkmenbaşı'ndan on alın dedi. Ev sahibimiz tabii ki onu dedi, sizin oradan e, canınız sağ çıktı, ona şükrediyor. Yok, o, o yönden Allah razı olsun ev sahibimizden, yok öyle bir şey söylemedi. Hani dedi siz sağ çıktınız ya, o yeter dedi. Ya dumanın etkisinden çok kaldı.
Tek ben evdeydim. Burada evde yok, hiç kimse yok. Çocuklar geldi beni çıkarttılar. Dediler gel amca sen ne yatıyorsun, dışarı çık, evin yanıyor. Gördüm yangını. Ben zor gidiyorum. Çıktık dışarı işte bakayım gözümün önünde ev yanıyor, bir şey de yapamıyorum. Sonra itfaiye çağırın dedim. Dediler çağırdık çağırdık. İtfaiye geldi söndürdü ama işte ortada hiçbir şey yok. Böyle perişan sefilik. Allah için yardımseverleri bekliyoruz.
Bir de birinci, onun birincilikleri vardı, hep yanmış, hep, e, onur ödülleri vardı. Öyle birincilikle de bitirdi. Biz e, onu dedim tamire götüreyim dedim. Geleyim dedim, e, yemeğimizi yapan biz dimadan şey, oğlum aradı. Anne ev yanıyor. Ben karşı manava evleri